Ergün Diler. Mor'un sırrı. Trump'ın sır mektup bırakıp gitmesi, Biden'ın enerjik bir biçimde Beyaz Saray'a gelmesi ve önceki dönemin izlerini hızla silmeye başlaması. Kamala Harris ve giyimi, yemin törenine katılan kadınlar, eski başkanlar, verilen mesajlar. Türkiye'nin içten içe gündem olması, patlamalar ve yerin altından hareket eden güçlerin belirmesi. Herkes biliyor ki A B D Başkanı sadece Amerika Birleşik Devletleri'ni ilgilendiren bir konu değildir. Bu nedenle birbirinden uzak gibi duran ancak zincirin halkaları olan konuları tek tek ele alalım. Katolik olan Joe Biden seçimde Donald Trump'ı geride bıraktığı anlaşılınca aynı saatlerde harita üzerinde çok ilgisiz gibi duran bir noktada terör baş gösteriyordu. DAEŞ daha önce hiç gitmediği bir merkezde ortaya çıkıyordu. DAEŞ tabela tabii. Eli silahlı teröristler Viyana'yı kana buluyordu. Biden'ın kesinleştiği saatlerde Viyana, yani tarihi olarak Katolik dünyasının Habsburgların vatanı saldırıyla sarsılıyordu. Avusturya'nın başkenti Viyana'daki bir sinagogun yakınında silahlar konuşuyordu. Saldırganlardan biri polis tarafından öldürüldü, dört kişi hayatını kaybederken yedisi ağır on beş kişi de yaralanıyordu. Viyana'da yaşayan iki Türk genci de kahramanlıklarıyla gazetelere manşet olmuştu. Ancak Viyana'nın seçilmesi asla ve kata tesadüf değildi. Önceki günde Biden bu kez yemin töreni için sahne aldı. Eski başkanların alkışları arasında gelip yeminini etti. Yardımcısı da. Cumhuriyetçi Bush da yakınlığını gizlemeyenlerdendi. Aynı saatlerde bu kez saldırı Madrid'deydi. Yine Katolik bir merkezde yani. Madrid'in merkezindeki Puerta de Toledo mahallesindeki bir apartman patlamayla harabeye döndü. Patlamanın nedeni olarak doğal gaz kaçağı öne sürülmekteydi ancak garip bir tesadüf olsa gerek bina La Polima Kilisesi'ne aitti. Din adamları burayı toplantı mekanı ve lojman olarak kullanıyordu. Olayda dört can kaybı yaşandı. Patlamanın nedeni doğal gazdı. Ancak her yer boşaltılıyordu. Güvenlik koridoru şehri kapsıyordu. Lorenzo Alvarez Capro ve Dimis Rodriguez'in yaptığı kilisede Katolik inancından insanlar için özel bir yapıydı. Ölenlerden biri de Katolik rahipti. Yukarıda belirttiğim gibi Biden hızlı girdi. Kararnameleri peş peşe imzaladı. Yeni odasından detayları da paylaştı. İşte Başkan Joe Biden'ın odasında göze batan en önemli detay aile fotoğraflarıydı. Genç yaşta kaybettiği oğlunun fotoğrafını yanı başından eksik etmiyordu. Ancak aile dışında öne çıkan diğer çerçevede ise Papa ile olan fotoğraf öndeydi. Yine bildiğiniz gibi Biden, suikastla öldürülen Kennedy'den sonraki ikinci Katolik başkandı. A B D seçimlerini ya da olayları değerlendirirken tarihsel bir süzgeç kullanmak zorundaydık. Aksi halde her analiz eksik olurdu. Patlamalardan devam edelim.
Başka bir coğrafyaya geçelim. Trump'la önemli ölçüde ara verilen terör dalgası şimdi yine kendini gösterir oldu. Türkiye'nin özel ilgi gösterdiği ve Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın da gittiği Irak bir anda kendini terörle hatırlatır oldu. Bağdat'ın en kalabalık yerlerinden olan Tayaran Meydanı'nda intihar bombacısı üzerindeki patlayıcıları infilak ettirdi. yirmi üç kişi öldü, yüzlerce insan yaralandı. Türkiye, Irak üzerinden P K K'ya bir hamle yapmanın yollarını ararken bu saldırının geliyor olması basit bir terör eylemi olarak görülemezdi. Hepsi zincirin halkalarıydı. Bir de İran'a geçelim. İran içinde çok uzun zamandır Vatikan'la yürüyen çok etkili bir ağ vardır. Yüzyıllardır yaşayan canlı bir kanaldır bu. Yahudi kripto bir ağ olduğu gibi bunlar da çok etkilidir. Ve şimdi Biden geldiği için Vatikan üzerinden o hat canlanmış gibi. Çünkü isimler üzerinden bakınca bile memnuniyet ortada. Dört yıl kaldıktan sonra Beyaz Saray'daki devri biten Trump'ın yine eski bir gelenek gereği yeni başkan Biden'a mektup yazdığı ileri sürüldü. Herkes o mektupta ne yazıyor diye merak ederken bunun bir şaşırtmacı olabileceği ihtimali belirdi. Beyaz Saray'ı çok iyi bilenlerin fısıltılarla konuştuğuna göre mektup olayı doğruydu. Ancak mektubu Trump değil Mike Pence bırakıyordu. Pence kendisi gibi ikinci isim olan Kamala Harris'e dört önemli mesaj iletiyordu. Trump'ın oyununu bozan Pence, Biden'ın sağ koluna ne diyordu? Önümüzdeki dört yılı şekillendirecek olan o mektuptaydı. Mektup ve Kamala Harris noktasına gelmişken yine çok öne çıkan bir fotoğraftan söz edelim. Mor, insanların tarih boyunca nasıl elde edileceğini bilmediği ve bu nedenle de kullanamadığı bir renkti. Fenikelilerin deniz kabuğundan elde ettikleri söylenirdi. Az bulunması nedeniyle mor her zaman imparatorların, imparatoriçelerin rengi oldu. Roma'da da böyleydi. Önceki günkü törenlere bakınca en çok öne çıkan ismin Kamala Harris olduğunu gördüm. Ve baştan aşağı mordu. Gücü ve birleştiriciliği temsil ediyordu. Tarihi mesaj da renginde gizliydi. Yani ne Biden'ın odasındaki fotoğraf, ne Madrid saldırısı, ne Irak'ın terörle tekrar tanışması, ne de mor tesadüftü olamazdı. Bütün bunların içinde ve dışında Türkiye Beyaz Saray'da olacaktı. Irak ve İran'la ilgilenmelerinin anlaşılması bile pazarlıkların olacağının işaretiydi. Özellikle hukuk reformları açıklandıktan, Ankara'nın tutumu netleştikten sonra bu görülecektir. Ancak Osman Kavala'dan Selahattin Demirtaş'a kadar tartışmalı isimler pazarlık konusu yapılacaktır. Washington bunu isteyecektir. Bakalım zaman nasıl ilerleyecek? Ergün Diler.
Hilal Kaplan. Biden'a hoş geldin mesajım. Trump dönemi sona erdi. Giderken söylediği gibi gerçekten olan bir yönetim değildi. Öncelikle Amerika'yı yeni bir savaşa sokmadı, Selef Obama gibi sekiz Müslüman ülkeye yüz binlerce bomba bırakmadı. Yaptığı üç saldırıdan birinde Esed'in kimyasal bomba tesislerini, diğerinde IŞİD liderini ve en son İran'ın yurtdışı operasyonları komutanı Süleymani'yi hedef aldı. Koronavirüs kapıyı çalana dek Amerikan ekonomisini büyütmeyi ve vaat ettiği gibi daha çok istihdam yaratmayı başardı. Biden'ın gönüllü reklamını yapan medya ve teknoloji devleriyle savaşıp nihayetinde de kaybetti. Biden başkanlığı selefindeki gibi beş Dışişleri Bakanı ve altı Savunma Bakanı değiştirmeyecek muhtemelen. Çünkü Beyaz Saray'da tam anlamıyla statükoyu yeniden kuracak birisi ve buna hazır ekibi bulunacak. Trump dönemi Orta Doğu özel temsilcisinin itiraf ettiği gibi ona bölgedeki asker sayısı hakkında yalan söyleyen bürokratlar da olmayacak. Zira müesses nizam ne derse imzasını atacak birisi başkan oldu. Nitekim Biden gelir gelmez on yedi kararname imzalayarak Trump döneminin etkilerini tersine çevirmeye başladı bile. Tabii bizim muhalefet için başkanlık kararnamesi A B D söz konusuysa demokrasi, Türkiye söz konusuysa saray rejimi. Geçiniz. İşin Türkiye'yi ilgilendiren kısmı ise netameli. Zira Türkiye komşusu Irak'ı haksızca işgal eden Bush döneminde bile Obama dönemindeki Amerika ile olduğu kadar sorun yaşamamıştı. Obama döneminde on beş Temmuz darbe girişimi oldu ve Biden'ın başkan yardımcısı olduğu yönetim, FETÖ'nün kaybettiği netleşene değin demokratik seçimlerle başa gelmiş yönetimin yanında durduğunu açıklamadı. İki hafta sonra Ankara'ya gelen Biden ise darbe gecesi öldürülen iki yüz elli bir kişinin cenazeleri yeni kalkmışken olanları bilgisayar oyunu sandıklarını söyleyebilecek kadar duyarsızdı. Obama'nın ricasıyla iki bin on beşte Çin'den hava savunma sistemi almayı düşünen Türkiye vazgeçmişti. Ancak A B D ve Almanya ülkemizdeki Patriotlarını geri çekmiş ve Patriot almamızın yolu da bloke edilmişti. Türkiye bu yüzden S dört yüzler için yüzünü Rusya'ya dönmek zorunda kaldı. Obama yönetimi ise sanki on yıldır Türkiye'nin hava savunma sistemi almasını engelleyen A B D Senatosu ve kendi yönetimi değilmiş gibi sadece Türkiye'yi suçlama politikasını tercih etti. Türkiye-A B D ilişkileri bakımından Obama döneminden miras kalan ve Biden döneminde sürecek olan en önemli gerginlikse şüphesiz Y P G'nin Türkiye'nin güney sınırında A B D tarafından eğitilip donatılarak adeta düzenli bir orduya dönüştürülmesidir. Ayrıca Biden'ın Orta Doğu ve Kuzey Afrika koordinatörü olarak Brett McGurk'u ataması da ilişkilerin ne derece gerilebileceğine işaret etmesi bakımından kayda değerdir. Zira McGurk, Obama döneminde DAEŞ'le mücadele özel temsilcisi iken Y P G'li teröristlere plaketler dağıtıp onları öven bir bürokrattı.
Yani Türkiye er ya da geç Suriye'de Y P G ile yani onun hamisi A B D ile yüz yüze gelecektir. Bu karşılaşmadan on bin kilometre ötedeki A B D'nin çıkarı ne olur bilmiyorum. Bildiğim Türkiye'nin sınırının hemen ötesindeki teröristlere ve onu destekleyenlere karşı ne pahasına olursa olsun on beş Temmuz ruhuyla direneceğidir. Biz hazırız. Hilal Kaplan.